Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İlke Musa yepyeni videoyla karşınızdayım ve bugün gördüğünüz gibi elimde yine on altı tane narin parçası var. Artık yani şu narin parçası elimde gördüğünüzde ne yapacağımı anlıyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda şey asil için para kasıyorum ve rütbe yazdığımızda asilde arkadaşlar bir milyon beş yüz k istiyor. Ve bende daha dört yüz altmış yedi k var, tabi şunları falan satmadım daha. Bunu falan bunu. Ee, İsmet asil olduğu için şunu saymayın arkadaşlar. Bunu İsmet kendisi verdi. Ee, asil olduğu için bana asil seti falan verdi şimdilik. Bir de kazma falan aldım. Bir de arkadaşlar e, şey işte ipeksili kazma falan vardı. Bayağı bir kasıldım ve video dışında arkadaşlar kendime bir tane ev yaptım arkadaşlar arsalarda. Onu birazdan göstereceğim. Abi yüz elli k hiç geçmedi. Fuck ya. Aa, iron block. Aa, gold dur. Slash sat diyelim. Şimdi beş yüz on yedi K var arkadaşlar ve biraz sonraki paramızı göreceksiniz. beş yüz yetmiş dört direkt aktarıldı. beş yüz on yediden altı yüz elli ikiye çıktı gördüğünüz gibi. Bayağı bir güzel. Ha dur, daha satmadıklarımız var, pardon. Şöyle. Ee, bir de evimi göstereyim. Şöyle yarım saat var parsalar yazma var parsalar yazıp buradan P home yazmak yerine set home çektim buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev böyle bir şey. Şuradan hatta ineyim bir çıkayım. Şöyle evden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev küçücük bir yere benziyor. Ama içine girdiğinizde cidden bayağı bir büyük. Burada mutfak falan var işte. İki tane fırın var orada. Burada kendime ait kişisel chest'im var işte. İçinde iki stack obsidian falan var. Bir sürü iksir var. Soylu zırhı falan. Ee, ondan sonra işte biftek var. Bu üstad yemeği diye birleşmemiş bunlar. Ee, ondan sonra burada bir balkonu var arkadaşlar. Bu kadar mı diyeceksiniz? Hayır, yani burada yatak odası falan var direkt çıkışta. Ee, ondan sonra arkadaşlar şuradan bir indiğimizde gördüğünüz gibi bloklar, aletler, yemekler ve zırhlar var. Sonra da gizemli büyü masası var arkadaşlar. otuz level basabildiğimiz. Çünkü normalde otuz level basamıyorduk arkadaşlar.
Ee, burada da madenler, P V P ile alakalı eşyalar. Bir gün belki <laughs> kullanacaklarım, yani belki kullanabileceklerim, hiç kullanmayacaklarım, yani gereksizler. Belki bunun yerine başka bir chest yaparım. Onun yerine lav koyarım arkadaşlar. Onu da bilmiyorum şimdilik. Ee, bunu yaptım ve soylu rütbesindeyim şu anda arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Bu da İsmet'in arsası arkadaşlar. İsmet de benimkinin aynısını yapıyor. Şöyle açalım bakalım hatta. Ee, böyle. Ben ilk başta şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani Yogbox'ta Citizen Satlar var ya arkadaşlar. Onlara e, şey yapmak istiyordum. E, adı nedir? En son seviyesini yapmaya çalışıyordum. Sonra baktım olmuyor. Sadece dış görünüşü en son seviyesi. İçini ben kendim dekore ettim. Kendi şey kafama göre. Yani normalde burada değişik şeyler falan vardı Yogbox'taki evde. Yani siz görürsünüz. Yogbox demeyelim de Mine Colonies modunda yani. Ee, neyse arkadaşlar, şöyle de çıkalım. Çatısı da böyle yünden, kırmızı yün. Ee, böyle işte video kaç dakika olmuş ona da bakalım. üç dakika olmuş oha. Ve arkadaş şu anda arkadaşlar iki tane sandık açılımı yaptığım videoyu renderliyorum. Ardından elli beş dakikalık videoyu renderleyeceğim. Ve arkadaşlar bu aralar son hafta olduğu için artık sınavlar var arkadaşlar. Sınavlara çalışmaktan dolayı bu hafta için neredeyse hiç video atamadım. Pazartesi, salı e, sınav vardı. Bugün yok. Yarın var, öbür gün var. Ondan sonra gelecek haftada zaten okula gitmiyorum. Bir tek cuma günü gideceğim, o da karneyi almaya. İşte öyle arkadaşlar. Ee, yani o kadar, o yüzden bir iki gün video atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, ama yazın tam gaz video atacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve ne diyecektim ben başka? Başka da bir şey demeyeceğim. Şu anda e, slash chest yazalım. Chest'te neler var? İksir falan var. İşte cam var. E, Warp lapis yazalım yine. Ayrıca arkadaşlar soylu ham maddesi varken niye lapis'ten kasılıyorsun diyeceksiniz arkadaşlar. Yani lapis'te şanslı blok meselesi var. Narin sandık meselesi var. Ha, o yüzden. Ee, şimdi bak yine narin parçası geldi. Abi yeter artık ama ya. Lan diamond bloğu nerede bunun? Ah.
<laughs> Abi yok böyle bir şans. Abi kırdığım blok da şanslı blok çıkıyor. Vay ayrına bari ben çökeyim dedim. <laughs> Ee, şöyle birazcık daha kasalım. Çünkü her şey yani çünküsü mü var bunun ya? Para kasalım rütbe atlıyorum diyecektim. Dün İsmetlerin okulu yokmuş TÜBİTAK projesinden dolayı. Bana öyle dedi de bilmiyorum valla. Okulu yokmuş. Kasıldı direkt adam asil oldu. Şimdi ben de asil olacağım. Ee, şimdi. Abi oyunda yeni ayımcı diye isim mi olur abi? Bu kendiliğinden niye para veriyor? Ha bistek oluyormuş, pardon. Ben diyorum niye bu kendiliğinden para veriyor? Narin parçası geldi. Al işte. <gasps> Koş. Bak yine narin parçası oldu. Ee, şimdi. Oha o adam nasıl kazıyor lan öyle? Abi adam buradan, beyler buradan bir başladı. Abi adamdaki fashion'a nasıl gireriz diyor. Ama ne yapacağız? Yazmış adam. Gelişeceksin. <laughs> Kalan koydum. Savaşacağım. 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 Hangisi doğru lan? Neyse boş ver. Beyler ne diyecektim ben yine? Ya abi ne diyeceğimi unutuyorum ki bir kafayı yiyeceğim ya, yemin ederim.
İlk kırdığımız blok şanslı blok değil. İkincisi değil. Üçüncüsü. Birinci değil. İkinci değil. Üçüncü değil. Dördüncü değil. Beşinci değil. Altıncı değil. Yedinci değil. Sekizinci değil. Dokuzuncu değil. Tam. <laughs> Bak dur sayacağım kaçıncı. Burada üç tane attım. Bir, iki, üç, dört, beş. Aa. Abi şu Efe'nin her gün para diyen yok böyle bir şey lan. Az kendin kasıl lan. Aa, bir tane daha şanslı blok mu kırdı? Yuh. Bir saniye beyler. Döndüm. <clears throat> Ee, ne diyecektim? Şöyle ha. doksan şunları da alalım. Şimdi on tane oldu ve satalım. altı yüz doksan beş K var. Ve dokuz yüz kırk bir K oldu. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi şunları da kıralım.
Şöyle. Son beş yüz K mı kaldı? Yok. altı yüz K kaldı. Hatta altı yüz K, beş yüz elli K falan kaldı. beş yüz elli iki K. beş yüz elli iki K'dan da beş yüz kırk üç K. beş yüz kırk üç nokta kırk dört K. Yani şu bu lazım. <clears throat> Ee, bir tane daha nar sandık açarız yine. Şöyle rütbe liste yazdığımızda arkadaşlar. Asilden sonra kahraman var, sonra kral, imparator. Kaç tane kalmış? Asilden sonrası sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış. Ee, asilde sayarsak altı rütbe kalmış. altı rütbe sonra faction artık savaşlara başlayacağız arkadaşlar. Çünkü yani şimdilik başlasak dur. Oha. Ee, şimdi başlasak arkadaşlar direkt yeniliriz. Yani çünkü acımasızlar var oyunda. Kitleri bayağı bir güçlü. Ee, o yüzden yani. Ee, şimdi on bir tane narin parçası oldu. Ya bir tane yüz elli K çıksa çok sevineceğim abi ya. on dört dakika olmuş. Şunları da <clears throat> satıp sonlandırayım. Ee, sat diyelim. bir milyon beş yüz K, bir milyon, bir milyon dokuz K var şu anda. doksan K mı dokuz K mı dur.
doksan kaymış. Ve son dört yüz on K kaldı arkadaşlar ve videoyu burada sonlandırayım. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalımıza <clears throat> video beğendiyseniz like atmayı falan unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bye.